Yukarıdaki denkleme göre on iki gram magnezyum metalinin yüzde seksen verimle yürüyen tepkimesinde elde edilen hidrojen gazı kaç gramdır diyor. Tamam. O halde kütle dediği için yine hep kütle üzerinden gidelim. on iki gramın yüzde seksenini alalım. yüzde sekseni saf olduğunu anlıyoruz buradan. doksan altı yapar. Ona bölersek dokuz nokta altı gram. Peki. Şimdi denklem katsayısı ne diyor? Diyor ki arkadaşım yirmi dört gram magnezyumdan iki gram ne elde ederiz? Hidrojen elde ederiz. O halde dokuz nokta altı gram saf magnezyum varsa elimde ne kadar elde ederim? Bakın dört katının onda biri, dört katının onda birini alırsam burası ne yapar? sıfır nokta sekiz gram yapar. Doğru cevabım E seçeneği olur. Kimya öğretmeni Ayşegül'den yukarıdaki denkleme göre X elementinin atom kütlesini hesaplamasını istiyor. Buna göre Ayşegül'ün bilgilerinden hangilerine ihtiyacı vardır? Şimdi X'in kütlesini biliyoruz. Diyelim ki işte M gram. X C L ikinin kütlesini de biliyoruz işte N gram. O zaman ne yaparız? X'in kütlesini buluruz. Şeyin, e, klorun kütlesini buluruz. E, klorun kütlesini bulursak klorun mol sayısına ulaşırız. Oradan da ne yaparız? Klorun atom kütlesine ihtiyacımız var mı? Var. Neden? Ee, var mı bakalım? Dur bakalım. Burada ne yaparız? Klorun mol sayısını bulursak bunun da mol sayısını buluruz. O zaman klorun atom kütlesine gerek kalmaz. İkisi yeterli olur. İkisi yeterli olur. Ee, şöyle izah edeyim. Mesela diyelim ki atıyorum işte. Mesela bu bize kırk gram verilsin. Ee, şu da bize ne olarak verilsin? Ee, ne olarak verilsin bize? Buradan e, işte diyelim ki e, yetmiş altı gram verilsin. yetmiş altı varsa o zaman burası da ne yapar? otuz altı yapar. Hmm, molun mol sayısına ulaşmam için mol kütlesine ihtiyacım var. Hepsine. Yani ne yaparım? Klorun mol sayısını bilirsem mol sayısına ulaşırım. Bunun mol sayısına, X'in mol sayısına ulaşıp oradan atom kütlesine geçiş yapabilirim. Buna da ihtiyaç var, buna da ihtiyaç var, buna da ihtiyaç var. E seçeneği doğru olur. Hepsine ihtiyaç var. Basit formülü C H iki O olan bir bileşiğin molekül kütlesi altmış gram olduğuna göre molekül formülü aşağıdakilerden hangisi olabilir? Şimdi bir bileşiğin basit formülünü herhangi bir sayıyla çarpıp onun gerçek mol kütlesine ulaşırız. O halde on iki, on altı, yirmi sekiz, otuz yaptı. otuz x eşittir altmış, x eşittir iki. Demek ki o zaman bizim yapacağımız bileşik nedir? İkiden genişleteceğiz. C iki H dört O iki. Bunu sağlayan hangisidir? C iki H dört O iki cevap çıktı Adana.
X iki O ve O iki gazlarının tepkimesinden A bileşiği oluşmasına ait mol sayısı zaman grafiği verilmiştir diyor. Buna göre A bileşiğinin formülünü bulunuz. Hemen ne yapıyoruz? X iki O bileşiğimizi oksijenle tepkimeye sokuyoruz. A bileşiğimiz oluşuyor. Ee, ne yapalım? Burada X'ten ne kadar tükenmiş X iki O'dan? iki mol. Oksijenden ne tükenmiş? dört mol. Ee, bundan ne kadar oluşmuş? iki mol. O halde biz ne yapabiliriz? Bunları katsayı olarak düşünebiliriz. Yani sadeleştirdiğimiz zaman bunun katsayısı bir iken bunun katsayısı iki ise bunun katsayısı birdir. O halde A'nın yapısında ne yapacak? Giren atom sayısı kadar atom bulunması lazım. iki tane X olduğu için katsayısı bir olduğu için iki tane buraya ne lazım? X iki lazım. Ee, oksijene bakıyorum. dört oksijen burada var. Bir de burada var. beş tane. O zaman beş tane de oksijen yapısında vardır. X iki O beş bizim bileşiğimiz olur. Cevap A seçeneği. Yukarıdaki denkleme göre yetmiş sekiz gram potasyum metalinin yüzde yetmiş beş verimli tepkimesinden kaç gram potasyum hidroksit elde edilir? Kütleden gidelim yine. Ne yapmışız? yetmiş sekizin yetmiş beşini alacağız. yüzde yetmiş beşini. Sadeleştirirsek bu nedir? üç bölü dörttür. üç bölü dörtten çarparsak dörde bölürsek ne yapar burası? Ee, yetmiş sekizin yarısı ne yapar? otuz dokuz. otuz dokuz. otuz dokuzu da dörde e, bir daha bölersek on sekiz, e, on dokuz buçuk gram olur. O zaman buradan on dokuz buçuk gram. on dokuz buçuk gram. Ee, ne var elimizde? yetmiş sekizin on dokuz buçuk olmaz. Evet. Çarpı üç burası ne yapar? elli sekiz buçuk gram yapar. Evet, elimizdeki saf olan elli sekiz buçuk grammış. Bakalım o zaman şuradan devam edelim kütleden. otuz dokuz gram potasyumdan ne elde ediliyor? otuz dokuz, kırk, elli altı gram elde ediliyor. Tamam. Peki elli sekiz buçuk gramdan ne kadar elde? Dikkat ederseniz bakın bu bunun kaç katı? bir buçuk katı. Bunun da bir buçuk katı ne yapar? yirmi sekizden toplarsak doksan dört gram mı yapar? seksen dört mi yapar? Bir daha bakıyorum. E, toplayalım. otuz dokuz, kırk altı. Ben şuraya yanlış topladım. Bir daha topluyorum. otuz dokuz, kırk, elli altı. elli altının yarısı yirmi sekiz, yetmiş, seksen dört gram yapar. Evet, o zaman doğru cevabımız burası ne olur? seksen dört gram elde edilir. Doğru cevabımız D seçeneği.
Denkleme göre yirmi gram kalsiyum metalini tüketmek için kütlece yüzde elli saflıktaki hidrojen iyodür çözeltisinden kaç gram gerekir? Denklemimize diyor ki arkadaşım bundan yirmi harcadığımız zaman ne yapar? yüz yirmi yedi, yüz yirmi sekiz, iki katı ne yapar? iki yüz elli altı gram harcarız. Harcaması lazım. Peki o halde, o halde benim elimde hidrojen iyodürden X miktarda olsun. Bunun yüzde ellisini aldığım zaman bu da iki yüz elli altı grama denk gelmesi lazım. Çünkü tepkimede harcanan saf olandır. Bu saf olmayan, bu saf olan. Sadeleştirdiğimiz zaman iki. O halde beş yüz on iki gramlık hidrojen iyodür çözeltisini yüzde elli saflıkta aldığım zaman belirtilen tepkime gerçekleşir. E seçeneği doğrudur.